Küfür yolunu seçenler örtünmeyi iman zannettiler. Haramı güzel gördüler. Yanlışlıkları, eksiklikleri güzel gördüler. Onu hak gördüler. Kabil, Habil'i öldürmeyi hak gördü kendisinde. Habil'i öldürmeyi hak görünce onu öldürdü. Çünkü Habil'in payına düşen kadını kendisi kıskandı. Bu benim olmalı dedi. Veyahut da onun kestiği kurban kabul olunmadı diye öldürdü. İki rivayet var. Ama sonuçta öldürdü. O kendisi öldürme yolunu seçti. Kendisi seçti. O zorla o yola sevk edilmedi. Allah insanların başına kötülük örmez. Bizde Babil Tanrı inanışı, Babil Tanrı anlayışı yoktur. Babil Tanrı anlayışında Tanrı insanların önüne hileler, insanların önüne tuzaklar kurar. Bu Babil Tanrı anlayışıdır. Bizim Allah inanışımızda böyle bir şey yoktur. Allah bizim iyiliğimizi ister. Allah iyilikleri sever. Allah tövbe edip temizlenenleri sever. Allah iman edenleri sever. Allah iyilik yolunda koşanları sever. Allah kendisini zikredenleri sever. Allah kendisini zikredip tövbe edenleri sever. Allah kendisini namaz kılıp salihlerle beraber, beraber olanları sever. Allah namazı terk edip, zekatı terk edip, helalları terk edenleri sevmez. Allah helal olanları, temiz olanları sever. O zaman insanlar kendilerince kendi yollarında giderler. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede diyor ki size doğru yolu, hidayet yolunu indirdim. Dileyen buradan gitsin diyor. Burada zorlama yok, burada cebriyet yok.